Merhaba, ben Mahmut ama Tuncer değil, Tüccar Mahmut.
Porom pom pom perom porom porom pom pom perom.
Aseraylı kervan sahibi bir ailenin çocuğuydum. Babam ülke ülke gezer, diyar diyar dolanıp ticaret yapardı. Küçükken onunla beraber kervana katılmak istesem de riskli olduğu için buna izin vermezdi. yirmili yaşlarıma gelmiştim. Artık işi öğrenmemin zamanı gelmişti. Uzun yolculuğumuzun ardından Kanaros köyü yakınlarında hayvanlarımızı otlatırken kalabalık bir haydut grubu kafilemize saldırdı.
Abi geldiler abi.
Herkes kılıçtan geçirilirken zor zar canımı kurtararak kaçtım. Geri döndüğümde ise yerde anne ve babamın cesedini buldum. Kardeşlerimin nerede olduğunu dahi bilmiyordum. Ama yas tutacak vaktim yoktu. Kendime bir yemin etmiştim. Babamın yolundan gidecek, çok büyük bir tacir olup Kalradya'nın en zengini olacaktım. Savaş alanında bulduğum bir çuval tahıl ve bin dinarla macerama başladım.
Burası karışacak, vaziyet alın!
Yakınlarda bulunan Poros şehrine girdim. Pek bir şey bilmesem de piyasadaki fiyatlara bir göz gezdirdim. Aslında yapacağım şeyi çok iyi biliyordum. Hana gittim ve insanların duyduğu söylentilere kulak verdim. Sonunda birinin ağzından değerli cümleler dökülmeye başladı. Yeğeni buradan ipek alıp Zeonika'da yirmi altı dinar karla satmış. Bunu hemen denemeliydim. Sonuçta ticaret riskler barındırıyordu. Pazara gidip on bir tane ham ipeği altı yüz elli dört dinara aldım. Düştüm yollara. Ama taşıyacak hayvanım olmadığı için hepsini sırtımda taşıdım. Koca bir gün geçmişti ve Zeonika'ya varmak üzereydim. Yorgun ve bitkindim ama kazanacağım dinarlar beni ayakta tutuyordu. Tam şehre vardım derken beş tane yağmacı yolumu kesti.
Today's not your lucky day, friend.
Onlarla savaşamazdım. Tek yapabileceğim şey para verip kurtulmaktı. Çok kötü bir başlangıç olmuştu. yüz elli üç dinar benim için çok büyük bir servetti. Ama yapacak bir şey yoktu.
Yapacak bir şey yok. Şakir. Yapacak bir şey yok. Şakir.
Sonunda Zeonika'ya vardım. Elimdeki ham ipekleri yedi yüz kırk üç dinara sattım. Karlı bir ticaretti. Ama bu böyle olmazdı. Hem zamandan kazanmak hem de yağmacılardan kaçabilmek için üç yüz yirmi dört dinara bir katır, bir tane de yük beygiri aldım. Jalmayır şehrine geldim ve tekrar hanın yolunu tutup yeni fırsatlara göz attım. Bu abimizin yeğeni de buradan et alıp Zeonika'da yirmi yedi dinar karla satmış. Uyduruyor da olabilir.
Çok sakıncalı bir durum.
Ona da güvenip yirmi bir ete dört yüz seksen dinar ödedim. Yağmacılar yine peşime takıldı. Ama artık akıllanmıştım. Aldığım binek hayvanları sayesinde kaçmam bu sefer daha kolay olmuştu. Ya kardeşim bırakın peşimi ya. Helaline bir para kazanamayacak mıyız? Zor da olsa bir köye sığınıp kaçtım. Yağmacılar uzaklaşınca tekrar yollara düştüm. Sonunda Zeonika'ya vardım. Etleri tam tamına dokuz yüz yetmiş beş dinara satarak beş yüz dinar kâr ettim. Çok büyük ticari zekam olmasa da şaraptan parayı vuracak gibiydim. Tüm paramı şaraba gömdüm. Poros'a geldim ve şarapları iki bin dört yüz dinara sattım. Yaptığım başarılı satışlar ticari zekamı daha da geliştirdi. Sürekli karlı alışverişler yapmaya devam ediyordum. Artık işleri biraz daha büyüterek birden fazla mal alımı yapmaya başladım. Lan ağzını sıçtım yaratıkları.
Hem atları sürmesi için hem de yağmacıları bir tık korkutmak için yanıma birkaç adam aldım. Çok korkutucular. Günler günleri, haftalar haftaları kovalıyordu. Yaptığım son satışla birlikte on bin dinarın üzerine çıkmıştım. Paramı daha da katlamak için ana vatanıma doğru yola çıktım. Yolda Ortisya şehrine uğrayıp malların yarısını güzel paraya burada sattım. Sonra Kuyas şehrine geldim. Birçok alım satım da burada gerçekleştirdim. Ticaret rotamı çok büyütmüştüm. Uzun yolculuklar ve ihtiyaç duyulan malları öğrendiğim için karım daha da artmaya başladı. Param artık yirmi bini geçmişti. Artık bir kervan kurmanın vakti geldi. Bunun için bir yoldaş almalıydım. İlk kervan başımız inek hırsızı Yoren. Adı pek hayırlı değil ama olsun. Şehre inip on bin beş yüz dinara kervanımı oluşturdum. Çok büyük adam olma yolunda emin adımlarla ilerliyordum. Artık pasif sayılacak bir gelirimiz vardı. Kervanın kazançlarından da o kadar çok memnundum ki hemen ikincisini de kurdum. Artık tek hedefim ve hayalim vardı. Param oldukça kervan kuracağım. Kervan sayısı arttıkça param daha da artacaktı. Böylece hiç çalışmadan bile zengin olabilirdim. Yolculuklar artık beni çok yormuştu. O yüzden memlekete dönüp Asgard'da yirmi bin dinara bira imalathanesi satın aldım. Böylece işlerimi ve kervanlarımı bu noktadan yönetebilecektim.
Arabanıza bayıldım. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Vallahi biz bitkisel ürünler şey yapıyoruz. Sağ olsun mahallede gençlerimiz var. Tezgahın başında duruyorlar öyle o şekilde yani. Eyvallah. Bir şey lazım mı size?
Ticaret becerimi yüz yirmi beşe çıkardım. Bu sayede her kar ettiğim kervandan günlük artı bir nam kazanacaktım. Bir kılıç darbesi dahi indirmeden klan seviyemi uçuracaktım. Bu da her klan seviyesinde yeni yoldaş, yani artı bir kervan kurmak anlamına geliyordu. Yaşım otuzları geçmişti. Kurduğum beş kervan ve günlük iki K gelirle sermayemi yedi yüz bin lira çıkardım. Müthiş gelirler, yeni kervanlar. Müthiş gelirler, yeni kervanlar. Artık çok zengin bir klandık. Mal varlığı sıralamasında birinci sırada yer alıyorduk. Güç sıralamasında ise en sonlardaydık. Çünkü biz gücümüzü kılıçtan değil altından alıyorduk. Maşallah gelire bak, akıyor akıyor. Yıllar başını alıp gidiyordu. Artık bir evlilik yapmanın zamanı gelmişti. Rahmetli Sultan'ın kızı Anita'nın yanına gittim. İlk flört girişimimi gerçekleştirsem de hanımefendi dünyadaki yerimi beğenmemiş. Sonra tekrardan görüşürüz diyerek arkasını dönüp gitti. Bak bak hareketlere bak. Beni kıskandırmaya çalışıyor. Sen misin lan beni beğenmeyen deyip klan lideri Nukar'ın yanına gittim. O da savaşta yenilip esir alındı. Hay böyle işin ya. Yuh, kırk bin dinar mı? Bendeki parayı haydutlar bile anladı. Sen anlamadın be kızım. Nukar serbest kalmış. Hemen yanına gittim kızı istemek için. Bana annesini öneriyor. Ne yapayım altmış yaşındaki kadını ya. Kızını ver bana kızını. Evlilik işleriyle uğraşırken lavuğun biri yanıma geldi. Kardeşlerimin yerini biliyormuş. Hemen kurtarmak için sığınağa girdim. Bizim elemanlar haydutları hemen temizledi. Galter'cim seni güzelce tokatlardım ama ben dövüşten anlamam. Paradan anlarım. Saldırın! Geber! Sen de geber.
Oo kardeşim hoş geldin. Gelen üç kardeşimize de hemen birer kervan açtım. Bu çok iyi oldu. Kervan sayımız ona yükseldi. Merhaba Jinda. Ateşli bir hayranınız olduğumu itiraf etmek istiyorum. Yok yok öyle bir şey yok. Kızını ver bana, kızını. Yok abi ben bunu alamayacağım ya. Kendime başka bir eş bakayım. Hele ya. Hamile geç. Jinda. Her yerde karşıma çıkıyor ya. İstemiyorum. Dula. Hmm. Bak bu olabilir. Yüce Sultanım. Dula ile evlenmek istiyorum. seksen K. Olur. Ve bin doksan sekiz senesinde evlendim. Hatun senin ekipmanlar ne güzelmiş ya. Bunları satsak mı? Aradan iki sene daha geçti. Yaşım otuz sekize dayandı ve Dula'dan üç tane erkek çocuğum dünyaya geldi. Abim Hüseyin'i de evlendirdik. Böylece ailemiz daha da büyümeye başladı. Paramın gücünü tüm dünyaya duyurmamın zamanı gelmişti. Köy köy, kasaba kasaba gezerek asker toplamaya başladım. Küçük büyük demeden çapulculara saldırarak askerlerimi geliştirdim. Benim de bir değişime ihtiyacım vardı. Bir tüccardan çok bir lord gibi görünmeliydim. Eşyalar karımın ha, çaktırmayın. Hamindar'a, yengem Fiyasin'e ve Hasan'a sınırsız bütçeli ordular kurmalarını istedim. Vekil puanım da yüz yirmi beş oldu. Bu sayede savaşlarda edindiğim silahları askerlere bağışlayarak daha hızlı tecrübe almalarını sağlayacaktım. yetmiş sekiz kişi mi? Hemen saldıralım. Ordumu epeyce geliştirmiştim. Artık daha büyük savaşlara ve hatta kuşatmalara dahi hazırdılar. Donistika'da isyan riski var. Bu bizim için iyi bir fırsat olabilir. Ve isyan çıktı. İlk önce asilerden birini köşeye sıkıştırdım. Hem savaşı başlatmak hem de birini saf dışı bırakmak için iyi bir fırsattı. Daha sonra şehri kuşatmaya aldım. Aseray ordusu olmasa Kuzey ordusu benden önce kuşatacaktı. Onları görünce peşine takıldılar. Bana da gün doğdu.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
Kuşatma aletlerini yerleştirip şehri de aç bırakınca epeyce kayıp verdiler. Artık şehre girmenin zamanı gelmişti. Duvarlarda yıkıklar oluştuğu için şehre girmemiz çok kolay oldu. Ve zafer! Kocaman bir şehir artık benimdi. Hemen bir vali atayıp gerekli icraatler de gerçekleştirerek şehirdeki asayişi sağladım. Elimdeki elit yüz elli askeri de şehre bırakarak daha da güvenli hale getirdim. Tekrardan acemi asker toplayıp onları da geliştirip şehir garnizonuna geri bırakacaktım. Şehrimin güvenliği benim için çok önemliydi. Sadakati arttırmam için güvenliği de sağlamam gerekiyordu. Yakınlarda bulunan sığınağı yok ettim. Böylece güvenlik daha da arttı. Otomatikman sadakat de arttı. Sıra evlatlarım için yapacağım son hamleye gelmişti. Krallığı kurmaya. Her şey elinden alınmış genç bir tüccar olarak çıktığım bu yolculuğumda Kalradya'nın en zengin kralı olmuştum. Kim bilir, belki de bu da her şeyin başlangıcıdır.